Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bizler sizin karşınızda olmaktan yine çok mutluyuz. Çok keyifli bir gün, çok güzel bir gün ve bugün çok güzel bir konu konuşacağız.
Evet.
Konu üzerine konuşacağız. Mutluluk üzerine konuşacağız bugün.
Evet.
Güzel.
Hadi girişimizi yap bakalım.
Yapalım, girişimizi yapalım. Mutluluğa şöyle bir giriş yapabilirim. Biz hani zaman zaman hatta gelirken de yolda da konuştuk. Tez, antitez gibi ayırabiliriz dedik bunu.
Evet.
Mutluluk, neden mutluluk? Çünkü mutsuzluk var. İyilik neden iyilik? Çünkü kötülük var karşılığında. Aslında zıtlıklar üzerine evet kurulmuş.
Hayat zıtlar üzerine kaim diyoruz. Evet.
O zaman malum soruyu ben size sorayım. Nedir bu mutluluk?
Çok belki felsefenin en zor sorularından ama aynı zamanda üzerine en çok kafa yorulan sorularından bir tanesi. Evet, neredeyse her filozof mutluluk üzerine kafa yoruyor. Hatta Epiküros gibileri diyorlar ki felsefenin zaten amacı budur yani. Ruh dinginliği, mutluluk sağlamasıdır. Bunu sağlamıyorsa felsefe yapmaya gerek yok gibi. Bu felsefi danışmanlık konusunda ona sık sık atıf yaparlar Epiküros'a. Kendisi de hakikaten bir şey bahçesi varmış Epiküros'un. Mutluluk konusuna çok önem veriyor. Aslında konuya gireceğim ama başka bir yerden gireceğim. Epiküros dediğim için bahsedeyim. İnsanları mutsuz eden iki şeyden bahsediyor Epiküros. Ölüm ve Tanrı. Yani tanrıların müdahalesi mevzusu.
Haşa diyelim mi hocam?
<laughs> Aşağı. Diyor ki onun meşhur olmuş sözüdür. Yaşadığın sürece ölüm yok. Yaşıyorsun çünkü. Öldüğünde de sen yoksun. Dert edecek bir şey yok anlamında bir şey. Korkmayın ölümden diyor. Tanrılar konusunda da diyor ki ya onlar zaten göklerde mutlu, dünyayla işi yok bunların. O yüzden çok dert etmenize gerek yok. Bize neyi öneriyor? Elbette ki hazcı. Yani erdemlere ve hazza dayalı bir hayat öneriyor. Şimdi asıl soruya gelelim. Mutluluk. Aristo'nun tabiriyle sırf kendisi için istenen, bütün diğer zenginlik, sağlık, şeref, işte makam her şeyin onun için bir araç olduğu, vasıta olduğu şey ne olabilir diye düşünüyor Nikomakos Etik'te. Ve diyor ki mutluluk. Biz her şeyi mutlu olmak için yaparız. Güzel ama bir taraftan da biliyoruz ki mutluluk biraz önce senin girişte bahsettiğin gibi hep bir hayat, denge, melek, şeytan, iyi, kötü, güzel, çirkin gibi bir dengeye dayandığı için
Hı hı.
Yoksunluklar hayattan daha fazla mutlu olmamızı sağlıyor. Ben bunu şöyle izah edeyim karıştırmadan bu diyalektik şeyi. Mesela düşün ki çok zenginsin. İstediğin her şeyi elde edebiliyorsun.
Ben mi zenginim?
Ha, zenginsin.
İnşallah hocam. Evet.
İstediğin her şeyi elde edebiliyorsun. İşte canın sıkılıyor, kalkıyorsun, atlıyorsun uçağa, Paris'te bilmem nereye gidiyorsun falan filan. Bir süre sonra elde edemeyeceğin bir şey kalmıyor. Yani bu acı duyabileceğin, yoksunluk duyabileceğin hiçbir şey yoksa hayat orada yavaş yavaş kilitlenmeye, kapanmaya başlıyor. Bunu niye söylüyorum? Çünkü dikkat et mesela Müslümanlar oruç tutuyor. Hayatlarında adamların lezzet alarak yedikleri en güzel akşamlar iftar akşamlarıdır. Niye?
Evet.
Gün boyu yoksun kaldığı için, aç kaldığı için. Dolayısıyla evet ya böyle bir Eskişehir Sazova'da bir mekanı tercih ettik ama orada da sık sık belediyenin ilanlarına maruz kaldık. Bunu düşünemedik. Özür diliyoruz bunun için. Evet. Şimdi her şeyi mutluluk için yapıyoruz. Çok güzel. Peki mutluluğa ulaşmak için düşünce tarihinde ne gibi yollar üretilmiş? Ona bakalım istersen. Ben bunu kabaca en genel itibariyle iki yola ayırıyorum. Bir tanesi bireysel mutluluğun toplumsal mutluluktan geçtiğini düşünüp toplumsal düzeni önemseyenler, birliği önemseyenler.
Hı hı.
İkincisi mutluluğun bireysel tatminden geçtiğini düşünüp birey üzerinden ahlakı temellendirenler diyelim. Dolayısıyla ahlakta bir toplumcu, yasacı, düzenci bir kanat var, ödevci bir kanat. Bir tarafta da yararcı, varoluşçu, anarşist, özgürlükçü, farklılıkçı, bireyci kanat var.
Hı hı.
Bu her iki kanada sorsan ahlak nedir sizin için diye sorsan birisi diyecek ki ödevdir,
Görevlerimiz.
görevler. Birisi de diyecek ki kendini bilmektir veyahut özgür olmaktır, kendini inşa etmektir.
Hı hı.
Ahlak, kendi değerlerini yaratmaktır gibi şeyler söyleyecekler. Dolayısıyla bu birey ve toplum arasındaki bir gerilim var. Ahlak konusu bu yüzden çözümü konusunda zorluklar yaşıyoruz. Şimdi erdem ahlakına en son geçeceğim. Biraz belki bizi izleyenler biliyorlardır. Erdemden daha önce de bahsettiğimiz için tekrar etmeyeceğim ama erdem de aslında bir bireysel ahlaktır. Yani bazı erdemlerin bizde mizaç, karakter haline gelip bizim gayet güzel, saf, hoş bir adam olmamızı anlatıyor erdem. Ama insanların da ideal bir devlet yoluyla erdemli hale getirilmesini de içerdiği için hem bireysel hem toplumsal bir yönü var bu erdem ahlakının. Şimdi felsefe tarihinde önce şuradan başlayalım. Çok karıştırmadan. Ahlak üzerine niye düşünüyoruz? Mutluluk üzerine niye düşünüyoruz? Sebep şu. Bir, eğer yaptığımız fiillerde özgür değilsek ahlaken hiçbir şeyden sorumlu değiliz. Özgürlük çok önemli.
Hı.
Bireysel anlamda özgürlük. İki, mutluluk için başkalarına ihtiyacımız var. Ötekine, sene, şuna buna. En başında kimliğimizi oluşturabilmek için ihtiyacımız var.
Hı hı.
Dolayısıyla kişilik geliştirebilmek için başkalarına ihtiyacımız var. Ve üç, ahlak alanı daima çatışmalar alanı. Mesela Sokrates'in yaşadığı çatışma. Bir taraftan Apollon diyor ki hakikati öğret. Bir taraftan devlet diyor ki kardeşim hakikati öğretme. Senin öğrettiğin hakikat bizim düzenimizi bozuyor. Devlete itaat, Apollon'a itaat arasında kalınca işte bu çatışmaları insanoğlu sürekli yaşıyor. Yani otoriteler arasında kalıyor, kendi duygusuyla bir ödev arasında çatışma yaşıyor falan. Bu çatışmaları çözemediğimiz sürece de mutlu olamıyoruz. Bizi zaten en çok mutsuz eden şeylerin başında da bu çatışmalar geliyor. Mesela aklımızla duygularımızın çatışması. Mesela inancınız varsa inandığınız şeyle toplumsal veya kişisel beklentilerin çatışması. Bütün yani birçok problem aslında buradan çıkıyor diyebilirim.
İyi bilirim hocam.
Evet.
İyi bilirim. Son dönemde böyle özellikle sosyal medyada dönen bir şey var, bir içerik var. Yukarı şeyi koymuşlar, kalbi koymuşlar. Kalp bir şey yapmak istiyor. Mesela birini seviyorsunuz ama sevmemeniz gerekiyorsa kalp onu seviyor ama beyin şey diyor. Beyin emojisi koymuşlar alta, yapma diyor.
Hmm,
Sürekli bir çatışma içerisindeyiz aslında. Mutluluğumuzu engelleyen şeylerin de bence zaten bu sürekli o içsel çatışmalardan kaynaklandığını düşünüyorum. Bu engellemenin de.
kesinlikle. Bu çatışmalarda doğru kararı nasıl veririz? Doğru olan karar nedir?
Veremeyiz hocam.
İyi dediğimiz şey işte ahlak.
<laughs> Veremeyiz hocam.
Ahlakta en büyük sorun bu zaten. Bu karaktere göre değişiyor, geleneğe göre değişiyor, duruma göre değişiyor. O kadar değişken bir şey ki.
Zamana bile göre değişiyor hocam. Yani saati saatine uymuyor ya hani dünyanın ya da anı anına uymuyor ya.
Evet, evet.
Anı anına bile değişiyor bu fikir.
Aynen öyle.
Bu düşünce.
Şimdi şöyle söyleyelim. Bir taraftan hani birlik ve farklılık paradoksu dedik ya, ahlakın en büyük paradoksu bu.
Hı.
<clears throat> Belki insanlar tek başına tamamıyla mutlu olabilselerdi tek başına yaşamayı arzu ederlerdi ama olmuyor. Bir arada yaşıyorlar ama bir arada yaşamak da bir süre sonra boğuyor. Dolayısıyla hem birliği hem farklılığı koruyacak bir teoriye ihtiyaç var. Yani mutluluk anlayışına ihtiyacımız var.
Hı hı.
Mesela ödev ahlakı dediğimiz şey, hani ahlakta iki ana kuram vardır. İki yol, genel yol. Biri ödevdir Kant'ın ki bu dinin ahlakı da büyük ölçüde bu tür bir ödev ahlakına. Tanrı'nın emirleri uygula falan. Diğeri de yararcı ahlak, sonuççu, teleolojik etik diyoruz buna da. Sonucu hesap ediyor. Bir tanesi koşulsuz, içinde bir Kant'a göre içinde bir ödev ahlakı var, yasa var. Yasa akıl vasıtasıyla sana diyor ki asla yalan söyleme, ne şartla olursa olsun. Ödev ahlakında şey yok, tolerans yok. Ne olursa olsun yalan söyleme. İşte çalma, öldürme, kesin.
Mesela bizde hani sık sık karşılaşırız ya, bir kaza oluyor bir yerlerde. Adam bakıyor içinden aslında yasa haykırıyor, git yardım et. Çünkü ölmek üzere, ölebilir adam.
Hı hı. Hı.
Ama bir taraftan da akıl duyguları diyor ki oğlum sakın bulaşma, başın belaya girer. Yok tanık yazılırsın, mahkemesiyle uğraşacağım bilmem bir sürü başına.
Aman tanık yazarlar. Şahit yazarlar. Bitmez.
İşte bu çatışma dediğimiz bu. Ya ödevle duygular çatışıyor. Dolayısıyla bir tarafta Kant aslında ödev ahlak yasası yoluyla neyi inşa ediyor? Bir, özgürlüğü. Niye? Çünkü diyor ki senin ne yapman gerektiğini çatışma durumlarında sana emreden senin kendi aklın.
Hı hı.
Nesin? Özgürsün.
Hı hı.
Otorite yok. İki, bu yolla mutlu olabiliriz. Çünkü herkes akılcı bir hayat sürerse, herkes ahlak yasasını, vicdanın sesini dinleyerek yaşarsa ebedi barışı da elde ederiz diyor. Çünkü anlaşamayacağımız bir şey kalmaz. Mutluluk böyle olur diyor. Gelecekte böyle bir amaçlar krallığı diye bir şey, kral, mutluluk krallığı diyelim yani.
Hı hı.
Hayal ediyor bunu. Fakat bunun tam karşısında ne var? Yararcı etik. Onlar da diyorlar ki bırak diyor niyeti, bırak diyor koşulsuzluğu. Bir davranış mı yapacaksın? Evet, gerçekleştireceksin. Hangisi karlıysa, sonuçta hangisi daha çok meyve veriyorsa doğru olan odur. Şimdi utilitarizm, Bentham ve Mill'in savunduğu, pragmatizm, işte James, Dewey, Peirce'in savunduğu, bugünkü liberalizm, büyük ölçüde bu yararcı gelenek üstündendir. Yani empirist filozofların büyük bir kısmı, yani iyinin kriteri nedir arkadaş? Yarardır diyorlar. Fakat yararcılıkta da şöyle bir sıkıntı var. Şimdi ben sana basit bir soru sorayım. Desem ki Hobbes gibi düşünsek.
Sonra.
Tanrı bize bir yasa yerleştirmiş. Yasaya göre her varlık, her insan kendi doğasını, varlığını korumak ve geliştirmek için davranır.
Hı hı.
İyi olan nedir? Beni koruyan ve geliştiren. Başkasını düşünür müyüm Hobbes'a göre? Yasaya aykırı.
Bencilsin. Egoist Hobbes.
Bencillik. Bencillik. Peki. Ben şimdi ne yapmam gerektiği konusunda arkadaşımdan, sevdiğimden mesela tavsiye almak isteyeceğim. Ne yapmalıyım diye. Böyle bir soru sormam, böyle bir ahlak anlayışında makul.
Olmaz.
Çünkü adam kendi çıkarını düşünerek cevap verecek.
Sormazsınız ki zaten bir de.
Bu birlikte yaşamayı zorlaştıran bir şey, bencillik. O yüzden Hobbes'a bakıyorsunuz, işte Hobbes'ta ahlak sözleşmenin, hukukun kurallarına uyduğun sürece sıkıntı yok. Ahlaklısın. Hani düzenin, sözleşmenin kurallarına.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu sözleşmenin garantörü de devletin polis gücü. Yoksa insan insanı yer.
İnsan insanın kurdudur. Boşa demiyorlar zaten.
Kurdudur.
O yüzden zaten sırada bekleyen dostlarımız yok mu bizi vurmak için?
Evet. Evet.
Allah dostum bile hayırlısını versin.
<laughs> Bunun dışında Aristippos diye birisi var mesela şey zamanı, eski klasik Yunan döneminde. O da diyor ki yahu diyor şu anki diyor hayattan en mutluluk veren şey insanın yararına olan şey. Nasıl söyleyelim?
Haz veren şeyler güzel diyor. Çünkü mutlu ediyor insanı. Peki diyor, şu an önümde maksimum bir haz var. Muazzam bir haz var. Ben bu hazzı geleceği düşünerek ya biraz istifleyeyim, biraz bekleteyim, biraz işte bilmem sabır. Ne gerek var diyor. Çünkü yarın yaşayacağım belli değil.
Hemen ye. En güzeli.
5 yıl sonraki Serhat, şimdiki Serhat olmayacak.
Olmayacak.
Belki zevkleri, keyifleri değişecek. Diyor ki o anda ne kadar maksimum haz varsa. Bu da çok bencil.
Niye bencil hocam? Ne güzel işte.
Bu bencil düşünce, egoist.
Yarına çıkmaya şeyimiz, mutabakatımız yok ki Tanrı'yla, var mı?
Ya ama bu işte şeyi, bencilliğin şöyle bir zararı var. İnsanı ama araç olarak görüyorsun. Kant'ın karşı çıktığı.
Hocam
İnsan daima amaçtır, saygı değerdir, onurludur, akıl sahibidir. Çıkarcı düşünce her zaman her şeyi çıkarı için bir araç olarak görüyor ya. Bugün en çok sıkıntı çektiğimiz bu değil mi? Güven yok.
ama bize insanlar öğretti hocam. Dünya öğretti bize bunu.
Öğretti ama memnun muyuz?
Üzgünüm.
Memnun muyuz? Birbirimize güvenemiyoruz.
Vallahi ama memnun değiliz ama yaşamak zorundayız. Çünkü ya siz öylesiniz, ben öyleyim. Hadi 3 kişi daha böyle. Bizim dünyada birbirimizi bulma ihtimalimiz yok. Ama işte insanların bize öğrettiği bir şey bu. Toplumun ya da geleneklerin bize öğrettiği bir şey bu.
İşte sıkıntımız şu, bir arada yaşamak zorundayız. Herkes birbirini çıkarına göre değer verirse birbirine, ya bu insani yaşamı çok bozuyor, zedeliyor. Hiyerarşi yaratıyor, zengin, fakir hiyerarşisi ve acımasızlığı da yaratıyor. Vahşi kapitalizm. İnsani yaşam neyle mümkün? Yani mesela tabii ki mesela bak insani yaşam, kendim kadar başkasının da çıkarını eşit derecede düşünebiliyorsam, ben kendi hakkım kadar başkasını da düşünebiliyorsam ancak o zaman ortaya çıkıyor.
Anlayışla mümkün, saygıyla, nezaketle.
Bunu mesela Kant'ın evrenselleştirebilirlik ilkesi var. Öyle bir davran ki ilken herkes için genel olsun. Yani ben yalan söylerim ama başkası yalan söylemez diyemezsin.
Hı hı.
Herkes için genel. En eski Konfüçyanizm, en eski dinlerden beri söylenen şey kendin için istemediğini başkası için de isteme.
Hı hı.
Altın kural. Bak bunlar hep şeydir. Ben kadar diğerlerini de düşünen bir değer dünyası yaratıyor bunlar. Yani toplumsallığı daha önemsiyor. Çünkü bir arada yaşayacağız. Bir arada yaşayacaksak birbirimize güvenmeliyiz. Birbirimizi sevebilmeliyiz. Birlikte bir şeyler yapabilmeliyiz. Bunu yaratacak bir ahlaki düzen. İşte deontolojik etik olabilir, mistik ahlak olabilir, mistik veyahut dini ahlak da aslında buna hizmet ediyor. Mesela diyelim ki ben, tabii Hazreti Muhammed'in meşhur şeyi vardır.
Birlikte yaşam ama.
Bir, zenginliğe asla
Kapılma.
kapılma çünkü zenginlik adamı bozuyor. Kendi eşine bile diyor ki zenginlerle düşüp kalkma. Çünkü nefis
Düşüp kalkma derken hocam düzeltelim de hani yanlış anlayabilirler.
düşüp kalkma değil, arkadaşlık etme anlamında.
Ha yani çünkü hocam her yere çekilebilecek şeyler ya bunlar.
Evet, evet. Evet.
Özellikle bu teolojik konularda birazcık daha hassas.
Aynen. Kendisi aslında saraylarda yaşayabilecekken hasır üstünde uyuyan, sade bir hayat süren, fakir gibi hayat yaşayan birisi. Fakirliktir.
Güzel, insani olan ortamı yaratan şey fakirliktir. Mesela şehirlere git, insan ilişkiler bozuk. Çıkar üstüne.
Hı hı.
Köylere git, imece, dayanışma. Nedir o vasatı yaratan şey? Herkesin birbirine ihtiyaç duyduğu fakirlik. Thomas More, Ütopyası'nda anlatıyor ya.
Öyle de çok. Hı hı.
<clears throat> Burjuvalar geldi, her yerleri satın aldılar. İnsanları köleleştirdiler. Eski o kardeşlik duygusu bitti. Dayanışmanın olduğu, mülkiyetin olmadığı bir ütopik bir devlet hayal ediyor.
Tamam.
Marksizm temelde, bak Marksizm de eşitlikçidir, kardeşçildir, özgürlükçüdür. Gerçi özgürlük eşitlik çatışması tartışması var Marksizm'de ama biz vardır Marksizm'de, ben yoktur. Bu şey diyeceğim, özür diliyorum.
Yok hocam, yok yok, rica ederim, yok.
Özür dilerim, bu peygamberin şeyine bir tamamlayayım, aklında tut sözünü.
Tamam.
Fakirlik var peygamberin ahlakında. İki, diğer insanları kardeşin gibi bil. Yanın başında komşun açken tok yatamazsın diyor. Duy, hisset. Ne kadar muhteşem bir şey değil mi?
Çok çok büyük.
Ha, mal biriktirme, fakir yaşa, kardeşlik, liyakat, adalet, emanet. Bakın beş şeyle peygamberin
Çok uzak hocam bize. <laughs> Ya bana çok uzak geldi şimdi. Bu saydığınız özellikle o 5 eleman bana çok uzak geldi. Bir de ben şey ya, bunların birazcık da hocam şey gibi geliyor ya. Yani beni yanlış anlamasın kimse lütfen ama birazcık da gariban avuntusu gibi geliyor bana. Neden diyeceksiniz şimdi? Şehirde yaşayan insanların arasında bir bağlantı olmadığını söylüyorsunuz.
sahici.
Sahici bir bağlantı olmadı ama şehirdeki insanlar bunu istemiyorlar zaten.
Pragmatizmin hakim olduğu, pragmatizmin hakim olduğu yerde, yararcılığın hakim olduğu yerde evet bir ortak çıkar kavramı vardır. Yani
İşler yürüsün bence. Yani işte bir apartmandasınız, komşunuzu tanımıyorsunuz ya.
ama her hal
Genelde herkes onu söyler. Ya işte İzmir'de yaşıyorum, İstanbul'da yaşıyorum ki bu benim başıma geldi. İzmir'de yaşadığım zamanlarda apartmanımda tek bir kişiyi tanıyordum. Onun haricinde kimseyi tanımıyorum ve 3-4 yıl oturdum aynı apartmanda. Şimdi ben bundan bir yerde de mutlu oluyorum aslında. O insanlardan uzak kalmak. Çünkü sahte ise bir şeyler, ben bundan uzaklaşıyorum. Ama daha böyle işte köy dediğimizde yani işte böyle daha böyle imece olarak çalışılan yerlerde bu samimiyet olduğu için insanlar buna ihtiyaç duyuyor. Ama diğer tarafta bu insanlar buna ihtiyaç duymuyor. Bir ikincisi de şu: fakirlik güzeldir. Hep fakirliği övüyor. Dinler de hep fakirliği övüyor falan ama yani ben açıkçası fakirliğin övülecek bir şeyini bulamıyorum kendimde.
dur ama insanı en çok mutsuz eden şey kendi hırslarıdır.
<laughs> Hocam.
Buddha ne diyor? Bak Buddha. Meşhur Buddha. Dört yüce gerçek var. En temel gerçek hayat acı. Kıskançlıklar, cehalet, işte bilgisizlik, cehalet, hırslar, dedikodular, çekişmeler. Bütün bunlar acı yaratıyor. Yaşlılık, ölüm falan filan. Ve bütün diyor, bütün bunların, bütün acıların sebebi de insandaki bu bencilliktir diyor.
Hırs bencilliktir. Şöyle düşün, hayatının gayesi daima yarar olursa, diğer insanları düşünmezsek, yarar haz üzerine olursa bunun bir sonu yok.
Ama ben bunu söylemedim.
Kısır döngü, bak kısır döngüye giriyorsun. Sürekli yararın peşinde koş, tatmin yeni bir yara, sürekli bir kısır döngü.
Ama ben böyle bir şeyden bahsetmedim. Ben bir şeyler kazanmak istiyorum, bir yere gelmek istiyorum ki diğer insanlara da faydam dokunsun. Ben sadece kendim için istemiyorum bir şeyleri. O yüzden zaten hani sizin bahsettiğiniz şey sadece kendine isteyen insanlar üzerinden bu söylediklerinizin hepsi geçerli ama ben evet iyi durumda olmak isterim herkes kadar ya da herkesten daha iyi durumda olmak isterim ama benim bunu istememin sebebi şu. İlk önce ailemi rahat ettirebilmek, kendim rahat yaşadıktan sonra ailemi rahat ettirebilmek, etrafımdaki insanlara faydalı olabilmek, bir şeyler üretebilmek. En çok da ihtiyacı olan insanlara özellikle eğitim alanında bir yer açabilmek.
Evet.
Mesela ben bunu istiyorum. Bunu istediğim için hırslı olacaksam, hırslı tanımlamasını yapıyorsa bana eğer bu terimsel anlamda bu şey istediğime karşın yapabilir, hiç problem değil. Ama burada ben bencil olduğumu düşünmüyorum. Açıkçası sadece bunu belirtmek istedim.
Ya şöyle aslında bencillik, egoizm, aslında herkes egoist olsa hayatın daha güzel olacağını, daha ahlaklı olacağını savunan Ayn Rand gibi düşünürler de var.
Başka bir şeyden bahsediyoruz gibi sanki. Farklı şeyler gibi.
Yani bunu savunanlar da var. Bunu neye benzetiyoruz biliyor musun? Herkes kapısının önünü temizlemiş olsa sokak tertemiz kalır, değil mi?
Evet.
Herkes kendine, benliğine saygı duyup değer verse ve herkes kendi benliğini geliştirebilse zaten benliğinin, kişiliğinin ne kadar değerli olduğunu görüp başkasında da o değeri görüp yani bu bencillik dediğimiz şey daha iyi bir hayat imkanı sunabilir diye. Bunu Ayn Rand'ı oku, gerçekten ikna olursun. Güzel fikirleri var. Fakat yararcı geleneğin gelip takıldığı, böyle tosladığı bir mevzu var. O da şu. Çıkar yarar bireyselse eğer, peki toplum bir arada yaşayacağız. İnsan insana güvenmezse, herkes diğerini çıkarına göre aracına araç kılarsa bu sosyal ilişkiyi bütünüyle bozar, bozacak, güveni bozacak. Peki bunu çözmek için ne geliştirilmiş? Şey içerisinde. Mesela Epiküros da yararcı ama dostluk gibi bir takım erdemleri, Sokratesçi erdemleri haz, yani manevi dediğimiz, niteliksel dediğimiz hazları kaba maddi hazların üstünde tutmuş. Çünkü güzel olan onlar. Yani insanın entelektüel olarak, ruhani olarak doyum sağlayacağı ilişkiler, oradan alacağı haz daha süreklidir.
Hı hı.
Hayal kırıklığı yaratmaz falan. Mesela Epiküros böyle dengeliyor. İskoç aydınlanmasına geliyoruz. Hume, Shaftesbury gibileri de Hutcheson gibileri de ahlak duyusu, duygusu diye bir şey, moral sense diye bir şey, sempati diyorlar. Yani insan evet yararını düşünür, iyi olan yararının peşinde gitmektir ama insan da aynı zamanda başkasının acısına, başkasındaki o gurur duygusuna, şununla bununla karşı da bir yatkın, yakınlığı vardır. Duyar, hisseder. Acıyı duyar, bu onda başkasına yaklaştırır. Yani o bireyselliği, bencilliği bu tür ahlak duyusu, duygusu dedikleri bir şeyle toplumsal bağ yaratmaya çalışıyorlar. Utilitarizme geldiğimizde diyorlar ki bunlar da neyle bunu kapatmaya çalışıyorlar? Evet, asıl olan bireyin çıkarına, hazzına olandır ama bir arada yaşıyoruz. Bir arada yaşıyorsak doğru olan çok sayıda kişi için maksimum hazzı sağlayandır. Utilitarist ilke bu. Fakat bunun da ne gibi dezavantajı var? Azınlıkta kalanların canı çıksın. Şimdi düşünsene, koyu Yahudilerin olduğu bir mahallede yaşıyorsun.
Hmm.
İyi onların inancına göre belirlendiğini düşün. Anan ağladı demektir yani.
Tamam.
Mutsuz olursun. Sonra pragmatizm bu yararcılığı insan hakları, özgürlükleri ve demokrasi temelinde inşa ederek bugünkü bildiğimiz ahlaki düzeni inşa ettiler diyebiliriz. Pragmatistler. Evet. Şimdi <clears throat> temelde dedik ki ödevciler, bir yasacılar. Yasacılar en nihayetinde bireyi düşünüyor ama bireyle kalmıyor. Toplumsal düzen için bir yasadan bahsediyorlar. Düzenden bahsediyorlar ve onu önemsiyorlar.
Hı hı.
Yararcılarsa yine bireyden çıkıyorlar, hazdan. Onun içinden ahlak duyusu veya utilitaristik ilke, demokrasi, insan hakları gibi şeylerle toplumsallığı yine düzenlemeye çalışıyorlar. Şimdi ne sorun var? Ödevci olursak ne gibi sıkıntı yaşarız?
Şimdi bunları ikinci bölüme almamız gerekiyor.
Temelde.
Çünkü zamanımız birazcık doluyor.
Evet.
İkinci bölüme geldiğimizde bu kaldığımız yerden devam edelim.
Tamam.
Tamam. Bizi izlemeye devam edin. Diğer videoda görüşürüz.